<laughs> Dostlarım, Blue Cheese mamasını kimse... Anam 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 anam. Valla Jackie Chan oldu köpek ya. Bakın diğer çavuş falan bir şey yapmıyor ama. Allah valla Pedro'ya mahvedecek. Çok komik ya. Bak bak bak. Bir de buraya bakın. Mesela çavuşun yanına gelseler bir şey yapmıyor. Çavuş. Bak bak bak, isyan çıkar. Yemeğini acayip kıskanıyor. Şşş, çavuş. Bırak yesin o. Zaten yedirmiyorlar ona, bırak. Çok komik ya. Oğlum oğlum, köpek harbiden Jackie Chan ya. Adamlara bak ya, köpek maması yiyor ya. Valla bu Blue Cheese dostlarım eğer büyüdüğü zaman... Lan oğlum dur dur, sen ne yapıyorsun, dur. Hepiniz çığırınızdan çıktınız ya. Bu Blue Cheese büyüdüğü zaman kesinlikle mamasını, yani başka biri yaklaştığı zaman dövüş çıkar burada. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Oğlum bak. Bak. Heh, ne var ne var şimdi bunu yaramazlığa başladım. Bak, şşt, dur dur. Dostlar böyle kısa kısa günde videolar çekiyorum. Yani elimden gelince günde 3 tane falan video çıkarmaya çalışıyorum. Tabii hepsini aynı anda koyamıyoruz. Diye dedim bir çekeyim yine. Pedro'ya bak ya. Pedro'nun posu söndü dostlarım. Blue Cheese yemekte bayağı sert oluyor. Şaka maka çavuş mamasını bıraktı. Olmazsa şu mamayı aşağı indireyim. Karaca'ya verelim. Dur dur dur. Jurassic Park durun. Of. Allah düşüyordum. Hüso. Ya kardeşim bu ne ya? Şu... Niye hep dolanmak zorunda bu ya? Gel gel gel. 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 Dur dur dur. Bunları keseceğim arkadaş. Dostlarım.
Bu köpekler şu ince zincirleri artık kırıyor. Şunlar var ya. Bu zincirler bayağı ince. Bunları kırabiliyorlar dostlarım. Bunların zincirlerini güçlendireceğiz. O Nova ne yapıyor ya? Yukarıya mama koydum ona. Bir iniyor, bir çıkıyor, bir şeyler yapıyor. Lan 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 dökme dur. Şşt. Karaca gel. Gel buraya hadi. Bakın hırçın aşağıda dostlarım. Şöyle yapayım. Aşağıda bir tanesinin durması gerekiyor. Çünkü o oradan havladığı zaman çavuş direkt gidiyor oraya otomatikmen. Yani kontrol ediyor. Hem ne oluyor? Bu arada böylece hepsi kontrol altında. Yalnız o Blue Cheese'in maması bile değildi ya. Çavuşun mamasıydı. Ama çöktü. Vay be, Blue Cheese'in içinde harbiden şey varmış böyle. O cevher çıktı. Gördünüz yani. Şeye eyvallah yapmadı. Bak şimdi buraya geliyor. Bak bak bak. Kavga çıkartacak şimdi. Bak, biraz önce yemekte dayılanıyordu onlara. Şimdi bak. Hüso nasıl kafa tuttu. Şşt. Yalnız bunlar var ya, büyüdüğünde yemekte bir kavga ederse dostlarım, bu kangallar yani Blue Cheese'i mahveder. Ya kızım bu senin maman bile değil ya. Ne işin var senin bununla? Adamların mamasını yiyor ya. Şimdi bunlara hafif mama veriyorum dostlarım. Yine vereceğim. Yetmedi o mamalar. Bir de yemeklerini mesela akşamüstü veriyorum. Yani hava kararınca bir part daha veriyorum. Çünkü gündüzleri az yiyor bu kardeşler. Sen ne yapıyorsun? Onu kokluyor. Kızağında mı değil mi diye. Daha çok var çavuş kardeş. Sabırlı olman lazım.
Bak bak bak. Çavuş kokluyor onu. Tamam. Blue Cheese gel. Mamam falan yok. Aç gözü gel buraya. Blue Cheese'in menüsü biraz daha ayrı dostlarım. Küçük olduğu için. Ona küçük köpek maması kullanıyoruz ama tabii artık Karaca falan 4 aylık. O yüzden onlara yani çok küçük köpek maması olmasa da oluyor. Bu arada zaten köpek mamasını sadece böyle kuru mama şeklinde vermiyorum genelde. İçine yoğurt koyuyorum, yumurta koyuyorum. Zaten kullandığım mama da orta seviye bir marka yani o kadar kötü değil dostlar. İş görüyor. Ama iştahları düşük olduğu zaman fazla yani katkı koyuyorum içine. İşte ne bileyim tavuk suyu olsun, yoğurt, yumurta, ne bileyim tavuk parçaları. Duruma göre değişiyor. Menüleri her gün değişik olabiliyor ama genel standart olarak haftanın 4 günü böyle yumurta, yoğurt kesin oluyor, mamalarına karıştırıyorum. Arada bir de böyle kuru şekilde veriyorum. Bu suyun yerini değiştirmem lazım. Arkadaş bir ton iş hep aynı ana denk geliyor. Aslında ne yapacağım bundan sonra? Mesela köpeklerin mamasını bir saat sonra, mesela bir saat önce vereceğim. Sonra bahçe sulamaya gireceğim. Bu şekilde. Bak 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 ne yapıyor tavuğa. Abim de bir gelsin de şu kulübeyi de alacağım. Onu bekliyorum. 3 video çektim bugün. Üçünde de bu kulübe burada. Ya aynı gün çekiliyor dostlarım. Bazen düşünebilirsiniz acaba ulan kulübeyi bir kaldıramadılar diye. Çünkü bugün 3 tane video aynı anda çektim. Sen ne yaptın Nova, yedin mi? Şurayı bir kapatalım. Şimdi bir hırçına yemek vereceğim. Ayıya verdim dostlarım. Tabii ayınınki sade kuru mama değildi. Böyle kuru şekilde vermedik. Ayıya bayağı yoğurt yumurtalı verdim. Değil mi ayı kardeş? Onun kabını da birazdan alırım. Şöyle göstereyim ayıyı. Sen niye yemedin? Sevmedin mi? Ha? Gel bakalım.
Tamam, Nova'ya biraz yoğurt yumurta karıştırıp vereyim bakalım. Dur dur dur. Bakalım o zaman yiyecek misin? Şöyle yoğurdumuzu atalım. Yumurta. Şimdi deneyelim bakalım yiyecek mi? Gel. Oh. Bakın şimdi görüyor musunuz nasıl yiyor? Bazı köpekler dostlarım kuru mamayı sevmiyor. Mama ne kadar kaliteli olursa olsun sevmiyor. Bana zaten soru geliyor hep. Abi işte köpeklerim kuru mama yemiyor ya da köpeğim kuru mama yemiyor. İşte bu şekil yaparsanız yer dostlarım. Bak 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 bak. 2 dakika duramıyor. Bunun mamasını da yapacağım. Tabi bu videoya eklemeyeceğim onu. Dostlarım sırtı kabuk tutmaya başladı. Büyük bir ihtimal 2 haftaya düzelecek. O kabuk tutacak, sonra kabuk atacak. Ondan sonra normale dönecek. Sonra güzel bir yıkayacağım onu yine düzgünce. Sonra da dış parazitini yapacağız. Güzel olacak. Hatta bütün köpeklere baştan bir dış parazit yapacağım. Bu arada o prensin de dış paraziti yok. Onu da yapmam lazım. Çünkü yıkadık onu. Yıkadıktan sonra bir daha dış parazit yapmadım. Şu ayının tasını da alayım. Geriye bir hırçın kaldı. Bir de karaca. Bir de çavuş. Ayıya bak ya. Suyu var güzel. Dur oğlum dur. Ayı.
Dur. Adam harbiden ayı ya. Birazdan onu da salacağım. Şu adam bunu akşam salıyorum dostlarım. Yeni sistemde akşam salıyoruz. Hava böyle tam kararınca, çünkü komşuların ineğe giriyor. Sallıyoruz. Ondan sonra bu kardeş geziyor böyle güzelce. Ondan sonra 6-7 saat sonra geri bağlıyorum. Harbiden malaklıya döndü köpek ya. Patileri falan çok iri dostlarım. Videoda çıkmıyor ama. Bak. Patilere bak. Bakalım ne kadar büyüyecek. İyi dostlarım, videoyu sonlandıracağım. Çünkü işlerim var. Gidip aşağı ineceğim. Hırçın yemeğini götüreceğim. Karaca'nınkini bir daha takviye yapacağız. Bir de sulama işim var. Dostlarım, video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.